Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk öğretimden dolayı Minecraft'ın ilk öğretimi size gösteriyorum. Önce bir gelsin de ayarları. Öncelikle videolara geliyorsunuz. Çarkları 5 yapmayı unutmayın. Kayıt otomatik kaydetmeyi zaten açarsın da. Bulutları kapatmamız lazım. Sonra buraya geliyorsunuz. Burada bir saniye. Ha, buradaymış. Bunu kapatmak mı gerekiyor acaba? Açmak mı gerekiyor? Belli değil. Yani. Bunu açmanız lazım. Bunu da açman gerekiyor. Kontrol bölgesine gelince de buradan da işte nasıl oynayacağınız burada gösteriyor. Bunu seçmeniz lazım yani. Başka ne vardı? Titreşim varsa bunları kapatıyorsunuz. Bunları dediğim gibi. Başka var mıydı lan? Vardı en son. Kusura bakmayın da şeye bakıyorum. Burada modlara falan bakarsınız yani kurduktan sonra.
Bunu hariç yapmayı unutmayın. Her zaman bunu hariç yapınca olacak. Başka var mıydı? Başka yoktu herhalde ya. Herhalde bu kadar mıydı? Evet. Arkadaşınızı nasıl görebilirsiniz? Profilinize tıklıyorsunuz hani arkadaşınızı. Gerçi burada çıkmayabiliyor da yüklenmedi falan diyor. Galiba sürüm düşüktür, ondandır. Evet. İnternetimiz gitti. Kusura bakmayın. Benim üzerime basıyorsunuz. Oradan dolayı görebilirsiniz arkadaşlar. Skin'i buraya basıyorsunuz. Zaten değiştirebilirsiniz. Her zamanki gibi. Evet. Bu kadar galiba. Her şey.